Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet dostlar, bu videoda da sizlere altmış seconds'ta nasıl Türkçe yapabileceğinizi anlatacağım. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığımız zaman hemen haberdar olursunuz dostlarım. Ve dilerseniz videoya başlayalım. Şimdi bu videoda sizlere altmış seconds Türkçe yamayı göstereceğim ama sizin öncelikle bu oyun peşinde altmış seconds Türkçe yama ihtiyacınız var. Bunu indirme linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mevcut. Bunu indirdikten sonra masa üstüne atmanız gerekiyor ve ayrıyeten dostlarım altmış seconds'ın Türkçe yamasının linkine giderken dikkatli bir şekilde gidin, yanlış sitelere gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu konuda da şimdiden uyarı, uyarı yapayım. Onun haricinde e, daha böyle bir yapacağım bir uyarı var mı diye düşünüyorum. Daha yok. Şimdi dilerseniz artık kuruluma başlayalım. Siz bunu masa üstüne atacaksınız bu arada video başlamadan önce. Ondan sonra benim gösterdiğim yönergelerle beraber videoya devam ediyorsunuz. Şimdi dostlar, oyun peşine altmış seconds Türkçe yamayı açıyorsunuz ve buradaki dosyaları masa üstüne sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra altmış seconds e, Türkçe yama eksisini çalıştırıyorsunuz. Burada oyununuzun kurulu olduğu yeri soruyor. Bunu bilmenizin arkadaşlar iki yolu var. Ya oyununuzun kısa yoluna sağ tık yaparsınız. Dosya konumunu aç dersiniz ve oyunun size kurulu olduğu yer gösterilir. Ya da dostlarım ne yaparsınız? Siz bu oyunu başka bir yerden satın aldıysanız, atıyorum Steam'den satın aldıysanız, buradan Steam'e gelirsiniz. altmış seconds'a gelirsiniz. Sağ tık, yönet, yerel dosyalara göz at diyerekten de buradan oyunun kurulu olduğu yeri bulursunuz. Şimdi biz burada oyunun kurulu olduğu yeri artık biliyoruz. Buradan tıklıyorum direkt e, şu üç noktaya. E, bu bilgisayar, yerel disk C, G O G Games ve altmış seconds. Tamam diyorum arkadaşlar. İleri diyorum. Ve çık diyorum. Şimdi altmış seconds'a giriş sağlayalım. Bakalım Türkçe yamamız olmuş mu? Evet, gördüğünüz üzere dostlar altmış seconds'ımızın e, Türkçe yaması da başarılı bir şekilde kurulmuş oldu. Ben de bu videoda size dostlarım e, altmış seconds'ta nasıl Türkçe yama yapabileceğinizi gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Sizleri seviyorum. Bay bay dostlar.